Müşterilerimiz işte bak bu, bu, bu işe önemli mesela.
Evet.
Biz on, iki bin on, on bir on iki sene önce sana ev yapmışız. Şu anda geliyoruz senin evine.
Evet, dostluk bu.
Tabii bizim her müşterimiz öyle. Yani
E sen bekardın, düğününe de geldik. Seni evlendirdik.
evet, benim düğünüme geldin.
Şimdi oğlun var.
Doğru, doğru, doğru.
Bir değil mi çocuk?
O zaman bu evi yaparken bekardım, evlendik.
Hı. Bekardın.
Düğünüme katıldınız sağ olsun.
Evet.
Müşterilerim, birkaç müşterim daha vardı.
Evet.
E, bunlar güzel şeyler. Hani paradan ziyade dostluk benim bizim en büyük şeyimiz.
Tabii canım. Dostluklar güzel.
Hani müşterilerimizle hep dost kalabiliyoruz.
Evet. Şu anda kapımı size açıyorum.
Abi, abla oluyoruz, kardeşim.
Sizinle görüşüyorum.
Evet, evet.
Daha önce de telefonlarla görüştüm.
Geçerken ben arada uğruyorum, Leyla abla burada mısın?
Tabii.
Çayın için diye.
Sonra ben hayvanları çok seviyordum biliyorsun.
Evet.
Sana kümes de yapmıştı tavuklarıma.
<laughs> Tavuk kümesi yapmıştık Leyla.
<laughs> Çok güzel. Evet.
Duruyor mu o kümes?
Duruyor, onu aşağıya aldım.
Arkada değil mi? Hollanda kümesi.
Yet.
Çekmeceli falan değil mi?
Evet.
Sen ne zaman bir alona bakar biz yanındayız. Hiç bir zaman.
Evet.